Unomec Atölyesi'nde S L A reçineli bir yazıcı tamir ettik. Tabii ki dokuz yaşındaki oğlum ve onun misafiri Asım Ege ile birlikte. Biz bu yazıcıyı tamir ederken çok eğlendik. Bildiklerimizi sizlerle paylaşmak istedik. İyi seyirler. Evet, Unomec Atölyesi'nde bu iki genç arkadaşla birlikte yazıcımızı tamir etmek niyetindeyiz. Yazıcımız geldi. Reçineli üç D S L A yazıcılar bunlar. Ve atölyemizde konuk olarak Asım Ege var. Asım Ege hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uğur Nedim'in arkadaşı. Kaç yaşındasın?
Dokuz.
Kaça gidiyorsun?
Üç.
Almanya'da. Üçüncü sınıf. Evet. Uğur Nedim'in yakinen arkadaşı bugün misafir olarak geldi bize. Ve bu yazıcıyı bu iki gençle tamir edeceğiz. Haydi başlayalım. Evet, yazıcımızı internetten yine çok makul fiyat aldık. Neden? Çünkü arızalı. Ekranında bir arıza var. Ekranı da sipariş ettik. Burada ekranı. Bu ekran değişimini yapacağız. Ekran değişimini yaparken her parçasını söküp tanıtmak istiyoruz. Bu arkadaşlar da bunu öğrensin istiyoruz. Şimdi bunu açacağız. Uğur Nedim aç bakalım. Dikkatli kullan maket bıçağını. Evet. Şimdi Asım Ege ile birlikte bu kutudan arızalı yazıcıyı çıkartacağız. Tamam. Tamam. Yeterli oğlum o kadar. Kapat maket bıçağını. Evet. Ben de size yardım edeyim. Evet. Heh. Asım Ege. Hadi birlikte yatırın ilk önce kutuyu. Bir dakika. Şunu da söylemek isterim. Bu yazıcıyı tamir ettikten sonra Asım Ege'nin istediği bir anime figürünü bas- basacağız bu yazıcıyla. Böylelikle testimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Bizleri izlemeye devam edin. Evet. Zaten internet açıklamasında ekranı kırık olduğu söylenmişti. Şu ekranla oynayın bakalım. Ekranla. Çıkıyor mu? Ha, zaten kırık. Gördüğümüz gibi ekran bağlantı noktasından kopmuş. Ve ultraviyole aydınlatma ışığı gözüküyor. Bakın aşağıdaki ledleri görüyor musunuz?
Evet.
Evet. Şimdi bu ekranı komple değiştirip bunu çalışır hale getirmemiz lazım. Haydi o zaman parçalayalım şunu. <laughs> Azıcık işimiz var ama neden olmasın? Heyecanlı mıyız? Tabii ki heyecanlıyız. Yapabilir miyiz?
Evet.
Tabii ki yapabiliriz. Bravo. Asım Ege, böyle işleri sever misin?
Evet.
Sökerken aynı zamanda muhabbet edelim. Bunlar teknik işler. Teknik işler her zaman zevklidir. Aynı Lego gibi puzzle. Hadi bakalım o kartı da ayırın oradan. Unomec Atölyesi'nde heyecanlı dakikalar. Buradaki gördüğünüz dokuz yaşındaki iki tane genç bu yazıcıyı komple söküyorlar. Acımasızca. <laughs> Evet arkadaşlar, çocukları şimdi dinlenmeleri için gönderdim. Size hızlıca şu parçaları bir teknik olarak tanıtayım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir step motorumuz var. Bu Z ekseninde, yani yükselme ekseninde hareketi sağlıyor ki reçinemizi buradaki havuzun içine daldırıp çıkartıyor. Bu da baskı platformumuz. İşte bu platform kadar baskı alıyoruz. Reçinin içerisine bunun girip çıkmasını sağlıyor. Bu Z ekseni. Bunun yanı sıra burada bir iletişim ekranımız var. Bu iletişim ekranı e, kartımızla ki hususları kontrol etmemizi sağlıyor. Bu dokunmatik bir ekran. Burada anakartımız var. Bu gönderdiğimiz e, çıktı dosyasını yorumlayarak dilimlemeyi sağlıyor. Dil, yani daha doğrusu dilimleri buradaki ultraviyole ışığın açılmasını ve ekrana yansımasını sağlıyor. Buradaki gördüğünüz tüm parçalar buradaki yazıcıya ait ve çalışma prensibi gayet basit. Şimdi geleceğiz bu ekranı, buradaki gördüğünüz ekranı, bu ekranı bu kartla birleştirip bunu çalışır hale geleceğiz. Montajını tabii ki çocuklar yapacak ama size önceden tanıtmak istedim çünkü onlara şu an bir soru soracağım. Bakalım cevaplayabilecekler mi? Evet çocuklar, çok güzel iş başardınız. Bu yazıcıyı parçaladınız. Sizi tebrik ediyorum bu yüzden. Ama şimdi size buradaki parçaları sökerken ben size çok anlattım. Birkaç bir şey sorayım bakalım. Asım Ege, Sence, sence şu kart ne işe yarıyor? Bu kart nedir? Bu bunun hangi kartı? Hangi kart sence bu?
Fikirimizi basmamızı sağlıyor.
Evet.
Kart. Ana kart.
Bu bunun anakartı değil mi?
Evet.
Yani bu bizim yorumlamamızı sağlıyor. Bu buradaki bütün cihazların kontrolünü sağlıyor.
Evet.
Değil mi? Uğur'um, sana zor soracağım. Hazır mısın? Sen çünkü uzun zamandır bu atölyede çalışıyorsun. Hazır mısın? Bu motor üzerindeki mil.
Evet.
Bu da mil.
Evet.
Ne işe yarıyor sence bu?
Bu bu su su sunun ekseninde hareket e, hareket etmesini sağlıyor.
Evet. Hareket peki ne yapıyor? Bunu hareket ne işe yarıyor?
Bunun içinde reçine varken bu altının U V ısısı yaparken bunun böyle basmasını sağlıyor.
Bravo sana. O onu hareket ettiriyor değil mi?
Evet.
Baskı yüzeyimiz nerede peki burada? Hangi yüzeyi basıyoruz biz?
Bu.
Bravo. Tebrik ediyorum. Peki bu ne Asım Ege?
Ekran.
Ekran. İletişim ekranımız bizim. Kartımızdan gelen iletişim ekranımız. Evet. Söylediklerinizin hepsi doğru. Sizi yine tebrik ediyorum. Parçaları dahi tanı tanımışsınız. Şimdi bu yazıcıyı birleştirme zamanı. Evet, eski ekran değişimini yaptık. Eski ekranı gördüğünüz gibi yeni ekran burada takıldı. Testini yapmadık. Sadece oturtturdum. Son iki vida kaldı. Bunları tabii ki tabii ki size yaptıracağım. Al bakalım Asım bir tane vida. Evet, yazıcıyı bitirdik. Sizi tekrar tebrik ediyorum verdiğiniz emekler için. Şimdi yazıcıyı bir test edelim. Bu acaba bu ekran şu an çalışıyor mu? Evet Asım Ege, yazıcıyı açalım. Evet, kırmızı ışık yandı, sensör ışığı. Ekran geldi. Uğur Nedim, bir ultraviyole test etmek için bir kısım vardı. Tools, evet. U V Detector yazıyor bak.
Ah.
Heh, şimdi orada next. Evet. Şimdi o şekil burada çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Wow. O zaman çalışıyor. Tebrik ediyorum size. Bir alkış.
<laughs> Bravo. Gördüğünüz gibi bakın ekrana bakın siz de.
Oy.
Bu nedir? Tabi doğrudan bakmak tehlikeli ama yandan bakabilirsiniz. Ultraviyole direkt gözünüze temas etmediği sürece sıkıntı yok ama telefon görebilir. Altta ultraviyole ışıklarımız var. Ekrana yansıttığı görüntüyü bu havuz içerisinde kürleşmesini sağlıyor. Tabii ki bu taban üzerine. Bu buna dalıyor, buradan yansıtıyor, burada katılaşıyor. Kademe kademe katılaşan üç D figürümüz burada şekillenmiş oluyor. Evet Asım Ege, şimdi söz verdiğimiz gibi madem ekranımız çalışıyor, sen bilgisayardan yapmak istediğin figürü bize gösterir misin? Haydi bakalım. Yapmak istediğin figür bu mu?
Evet.
Bunun ismi ne?
Gojo.
Gojo. Hangi çizgi film karakterinde bu? Hangi anime karakterinde?
Jujutsu Kaisen.
Jujutsu Kaisen, Kaisen Gojo figürü. Doğru mu? Tamam, bir resimleri geç bakalım. Baskı figürünü görelim. Ki gerçekten aynı kalitede basabileceğiz mi? Onu da göstermiş olacağız. Devam et. Evet. Bitmiş hali bu olacak. Boyanmış hali. Doğru mu? Tamam, bir sonrakini aç bakalım. Evet, bu da gri hali. Baskı birleştirilmiş hali. Evet. Evet, bu da parçaları gördüğünüz gibi. Şu an biz bu parçaları bilgisayarda dilimleyeceğiz. Sonra yazıcımıza atacağız. Haydi o zaman başlayalım. Bu Evet, kendimize böyle bir kür makinesi yapmıştık. Buradaki cihazları ters çevirerek, aynı yazıcıyı kullanarak. Farklı bir şey yapmadık. Şimdi bu baskı parçalarımızın kürleşmesi lazım. Kür makinesinin içine dizeceğiz. Asım Ege, dizer misin bizim için? Bu arada muhabbet edelim. Nasıl olmuş baskı figür?
İyi.
Güzel gözüküyor değil mi? Kaliteli son derece.
Evet.
Tamam. Haydi bakalım. Şimdi oraya üst üste de dizebilirsin. Üstüne de koyabilirsin. Koy. Cihaz açıldığında platform otomatik dönüyor. Şimdi buradan kürleme modunda buraya ışık vereceğiz ve bunların kürleşmesini sağlayacağız. Tools menüsüne girelim. U V Detector yazan kısma gir. Evet, oradan Next. Evet, şimdi Next deyince yukarıdaki U V ışını açıyor. Ve kapatıyoruz. Ve böylelikle kürlenmesi için bekleyeceğiz. Sonra figürü birleştirmeye geçeceğiz.
Evet, ben de şimdi size yardım edeceğim. Bu figürü bir araya getirelim. Şimdi şu gövde ile bunu birleştireceğiz. Buraya azıcık Japon dökmemiz lazım. Evet, Unomec atölyesinde yazıcımızı tamir ettik ve oraya koyduk yerine. Ve Asım Ege'ye bir figür tasarladık. Asım Ege, göster bakalım figürünü. Kaldır şöyle, yaklaştır kameraya. Evet. Sence nasıl oldu Asım Ege?
İyi oldu.
Bence de iyi oldu, kaliteli. Bir şöyle ekranla da gösterelim. Buraya yaklaştır. Benzemiş değil mi?
Evet.
İstediğin tarz bir figür mü oldu?
Hı hı.
Evet. üç D yazıcımızın içini dışını gördük. Onardık, baskı aldık. Ben size tekrar teşekkür ediyorum ve Asım Ege, Unomec Atölyesi'ni ziyaret ettiğin için sana tekrar teşekkürler. Karmaşık Projeler serimiz devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Evet, bu kompleks ve karmaşık projeyi de tamamladık. Yazıcımızı tamir ettik ve misafirimize hediye olarak çok güzel bir figür bastık. Yazıcımızı böylelikle test ettik. Karmaşık Projeler serimiz devam edecek. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.